Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, gündeme dair gelişmeleri konuşacağız. Tabii bu sıralar gündemi en sık meşgul eden konulardan bir tanesi de E Y T konusu efendim. Sorular çoğalıyor, soru işaretleri çoğalıyor, yasa çıkmadığı her gün aslında kafaya yeni bir konu takılıyor. Bizler de bu konuda bugün faydalı bir yayın yapmak ümidi içerisindeyiz. E, canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. S G K Müşaviri Dilek Ete bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, şimdi tabii Bakan Bilgin'den bir son dakika açıklaması var. Onunla başlayacağız ama hemen izleyicilerimize belirtelim. Aslında bu bir soru cevap yayını olacak. Dilek Ete ile birlikte E Y T konusunda kafanıza takılan soruları yanıtlamaya çalışacağız efendim. Burada hemen canlı yayın linkimizin altında yorum bölümüne sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Ben buradan takip ediyor olacağım. Hemen dönelim Sayın Ete, Bakan Bilgin'den bir açıklama geldi. Aslında e, yasa meclis yolunda dedi kendisi ve e, çalışmalar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulup onay aldıktan sonra meclise gelecek dedi. E, ne zaman çıkacak bu yasa sizce?
Ee, benim kendi şahsi görüşüm Ocak ayından itibaren başlamak koşuluyla Aralık ayında sonlanacak.
Hı hı.
Yani Kasım'da e, bunun hazırlıkları yapılır. Tabii E Y T Federasyonu'nun bu konuda yaptığı baskı da çok önemli. Hem hükümete hem muhalefet partilerine e, bunun sorusunu arıyorlar. Biliyorsunuz dün e, Ankara'da meclise e, grup toplantılarına katıldılar. Ve bir an evvel çıkmasını istiyorlar.
Hı hı.
E, ve formülün, bir formül varsa tek formül dedi gerçi bakan e, Vedat Bilgin. Onun netleşmesini istiyorlar. Bu baskı arttıkça daha hızlı olabilir ama ben Ocak iki bin yirmi üçten itibaren kuruma başvuru yapılamayacağını düşünüyorum. E, mecliste onaylanması, Sosyal Güvenlik Kurumu'na bunun işleyişiyle ilgili e, bir yönetmeliğin, bir genelgenin gelmesi, bunların hepsi Ocak bir itibariyle, e, bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle başvuruları alacaklarını düşünüyorum.
Evet, peki nasıl bir düzenleme yapılacak? Detaylar nedir?
Şimdi açıkçası sır verip ser, ser verip sır vermiyorlar. Bakanın bir açıklaması yok.
Hı hı.
Tek söylediği şey, bu bizim için çok önemli. Bunun üzerine yorum yapıyoruz. Tek formül dedi bakan. Demek ki e, burada bizim tek formülden anladığımız sekiz Eylül doksan dokuz öncesi e, emeklilik haklarımız olan e, sürelerin sigortalılık süresi ve prim gününün e, tekrar sağlanması. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı e, çıkan kanunun e, lehine olmayan, aleyhe olan maddelerinin kaldırılması. Bu olduğunda zaten S S K'dan emekli olacak e, E Y T'li kardeşlerimiz beş bin gün, kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıl sigortalılık. Yine S S K'dan kısmi emeklilik dediğimiz üç bin altı yüz günle erkekler elli beş yaşında, kadınlar elli yaşında emekli olabilecek. Yine sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigortası olan Bağkurlular, kadınlar yirmi yıl sigortalılık yedi bin iki yüz gün, Erkekler yirmi beş yıl sigortalılık dokuz bin günle. Emekli sandığından da yine sekiz Eylül doksan dokuz öncesi başlayanlar, kadınlar yirmi yıl sigortalılık yedi bin iki yüz, erkekler de dokuz bin gün yirmi beş yıl sigortalılıkla emekli olacak. Bağkur'da e, kısmi emeklilik kadının içinde erkek için de beş bin dört yüz gün.
Hı hı.
Kadın için elli yaş, erkek için elli beş yaş. Bunu bekleyen, yani kısmi emeklilik bekleyen çok büyük bir E Y T'li kardeşimiz de var. İnşallah onların istediği şekilde de bu yasa gündeme gelir. Ama ben özellikle bizi izleyen Yeniçağ T V'si, T V'de takip eden sevgili E Y T'li kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Bu yasa çıkıncaya kadar artık son iki aya girdik. Mutlaka eksik günlerinizi tamamlamanızı, eksik gününüz yoksa dahi bugün altmış dokuz nokta sıfır iki lira, ola ki yedi bin iki yüz günle dokuz bin günle bu yasa çıkarsa, yani yedi bin iki yüz günü tamamlayan S S K'lı da emekli olacak e, kadında, erkek de dokuz bin günde çıkar diye bunun da bir takım konuşmaları yapılıyor çünkü Ankara kulislerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla eksik günü olan herkesin eğer borçlanma imkanı varsa prim gün sayısını arttırmasını öneriyorum.
Evet, tabii şimdi benim de ayrı sorularım var ama bugün tamamen izleyicilerimize öncelik vereceğim. Sorular da gelmeye başladı. Hemen iletelim yavaştan. Güven Keleş sormuş efendim ve demiş ki e, S G K girişim on sıfır yedi iki bin. E, askerlik borçlanması yaptıktan sonra hizmet dökümümde uzun vade sigorta başlangıcım yirmi dokuz sıfır üç bin dokuz yüz doksan dokuz olarak görünüyor. E Y T'li miyim demiş.
Evet, E Y T'li eğer on Temmuz iki bin öncesine, kendisi de lütfen kağıt kalem alarak e, bunu yazsın. on sekiz ay askerliği varsa o kadar geri gelecek. Şimdi yirmi dokuz Mart doksan dokuz dediği zaman e, benim bundan anladığım, tam bize askerlik yaptığı süreyi verseydi aslında bizim için daha iyiydi.
Hı hı.
Ama şöyle bir e, vaktimiz var nasıl olsa.
Tabii ki, tabii ki tamamen izleyicilerimize öncelik veriyoruz.
E, yani ben e, şunu anlıyorum ki kendisi bir yıl, üç ay, on bir gün askerlik borçlanması yapmış.
Hı hı.
O durumda E Y T'li. Yani on beş aylık bir askerlik borçlanması yaptıysa E Y T kapsamında.
Evet. Hı hı. Ee, diğer bir izleyicimizin sorusuna geçelim. Umalım e, Güven Keleş'in sorusuna net bir yanıt vermişizdir. Yaş elli demiş efendim diğer bir izleyicimiz. Sigortalılık süresi yirmi üç yıl. Eksik gün dört yüz on. Borçlanma hakkım var. dört yüz günü toplu ödediğimde hemen emekli olabilir miyim demiş efendim.
yirmi üç yıllık sigortalılık süresini yirmi beş yıla tamamlaması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bunun için eğer bu askerlik borçlanması yapacaksa ilk sigortalılık süresinden önceye askerlik borçlanmasına giderek sigortalılık süresini yirmi beş yıla çıkarabilir. Toplu ödeme bizde yok, sadece borçlanmalarla var. Eğer ilk sigorta girişini yazmamış bu din, e, izleyicimiz de.
Hı hı.
Eğer ilk sigorta girişinden önce askerlik yapmadıysa yirmi üç yılı yirmi beş yıla tamamladığında emekli olacak.
Evet. Peki. E, şimdi tabii izleyicilerimizin soruları da geliyor ama e, ben bir sorumu iletmek istiyorum. Bu da en çok merak edilen konular arasında. Aslında maaşlar, yani en düşük emekli maaşı kaç olacak Dilek Hanım ya da maaşlar kaç olacak? Şu anda belli mi?
Ya şöyle, ben de bu arada sesi biraz arttırdım.
Hı hı.
Ee, şimdi sizinle biz bu tür yayınları yaptıkça söylüyorum. Bazen de e, Yeniçağ T V'nin bu televizyon pro- yaptığımız programların altına yorum yapıyorlar. Ee, öncesinde asgari ücretle, emekli aylığıyla da ilgili bir e, öngörüde bulunmuştuk.
Hı hı.
O tamamen e, çıktı. Yani çok az farklı. Bu, şimdi de şunu söylüyorum. En az yüzde kırk hem asgari ücrete hem emekli aylığına zam bekliyorum ben. Yani bir düzeltme bekliyorum Ocak iki bin yirmi üçte.
Evet.
Ee, gelecek olan zamla beraber sekiz bin lira asgari ücrette net, e, beş bin beş yüz lirada en düşük emekli aylığının e, geleceği yer. Yani en düşük emekli aylığını beş bin beş yüze, e, asgari ücreti de en az sekiz bine e, taşıyacaklar. Üstü dahi olabilir. Altı ama kesinlikle olmaz.
Altını kesinlikle beklemiyoruz. yüzde kırk zam bekliyoruz dedik.
Evet. Ya yapamazlar çünkü hem enflasyon oranı buna uygun değil, hem üretici enflasyona henüz yansımadı, hem de önümüzde bir seçim var.
Peki. Evet. Peki. Şimdi Özcan Kepenekli sormuş efendim. Ee, öncelikle size selam vererek başlamış ve bin dokuz yüz doksan altı girişim var. dört bin beş yüz on gün primim var demiş ve askerlik beş yüz kırk gün. Nedir efendim durum?
Şimdi bin dokuz yüz doksan altı girişine göre eğer bütün bu çalışmaları S S K ise elli altı yaş beş bin sekiz yüz yirmi beş güne tabi.
Hı hı.
Askerliğini borçlansa bile eksik günleri var beş bin sekiz yüz yirmi beş gün için. Ama eğer E Y T yasası beş bin günle, yani sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde tamamen dönerse bu izleyicimiz emekli olur. Değilse beş bin sekiz yüz yirmi beş günü tamamladığında emekli olacak.
Evet. Peki Dilek Hanım, E Y T kapsamı genişler mi? Bu da çok sık konuşuluyor. Çünkü mesela sekiz Eylül yerine otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz girişliler de dahil edilir mi sizce? Böyle bir ihtimal var mı en azından?
Tabii bu da dillendiriliyor. Biz E Y T'de elde ettiğimiz sonuç bile aslında bir dillendirmeyle başlandı.
Evet.
İnşallah olsun ama şöyle düşünelim. Onun altyapısı şu: sekiz Eylül doksan dokuzdan önce biz bir depremle uyandık bir sabah ve e, o depremden etkilenenlerin e, sigorta girişleri uzunca bir süre yapılamadı.
Hı hı.
İzmit depremi, Gölcük depremi. O sadece o bölgeyi kapsıyor. E, diğer bölgeleri kapsamıyor. Şimdi ben e, iktidarın sekiz Eylül doksan dokuz öncesi e, girişlere bile e, tek formülle gelecek ama nasıl geleceğini bilmiyoruz. Burada bile bu kadar ayak diretmesine, yani haklı olan bir şeyde bile ayak diretirken sekiz Eylül doksan dokuzu otuz bir Aralık doksan dokuz yapacaklarını beklemiyorum. Yapsalar da sadece bir bölgeye yaparlar.
Hı hı.
Öbür türlü şöyle düşünelim.
Evet.
otuz bir Aralık iki bin, otuz bir Aralık doksan dokuz yaptık. O zaman bir Ocak iki bindeki de diyecek ki ben de bir günde emeklilik yaşım değişti. Benim ne günahım var? Yani bunun sonu yok. O yüzden hani bizi izleyen e, seyircilerimize benim böyle bir beklentim yok. Olası bir şey olarak da görmüyorum.
Hı hı. Peki. Efendim Hasan Dinçsoy sormuş ve demiş ki bin dokuz yüz doksan dokuz girişim var. yedi bin iş günüm var. E Y T hakkım var mı?
sekiz Eylül doksan dokuz öncesi mi girişi? doksan dokuzu duydum ama.
Evet, on, sadece onu belirtmiş. Evet, Hasan Bey'e iletelim. Net giriş tarihinizi yazarsanız Dilek Hanım'ın e, hesaplaması daha kolay olur.
İlk, ilk girişi sekiz Eylül doksan dokuz öncesi ise, yani barkodlu hizmet dökümü almalarını özellikle söylüyorum. Her programda söylüyorum. Tekrar söylemekte yarar var. Lütfen E-Devlet'ten hizmet dökümünüzü barkodlu olarak alın ve ilk sigorta girişin tarihinizin karşısında ödenmiş sigorta priminizi görüyorsanız gün, ay, yıl olarak o tarih sizin emeklilik için başlangıç tarihiniz. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi ise bu izleyicimizin evet E Y T'li, değilse E Y T'li değil.
Hı hı. Evet, peki. Şimdi Ali Eren sormuş efendim. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz girişim var. sekiz bin dört yüz primim var. Askerlik borçlanması maaşımı ne kadar etkiler demiş efendim.
Ee, bu da çok sorulan sorulardan biri. elli yedi yaş beş bin dokuz yüz güne tabi ama emekli aylığının hesabını yapmadan bununla ilgili bir görüşte bulunmak mümkün değil. Ama bu konuda da bir sürü meslektaş arkadaşlarım da açıklama yapıyor.
Hı hı.
iki bin öncesi askerlik borçlanması yapanların her bir yıla minimum yüz lira, maksimum da yedi yüz sekiz yüz liraya kadar varan artışlar sağlamak mümkün. Asgari tutardan borçlanma yapmamıza rağmen. Bu aynı şekilde doğum, işte diğer borçlanmaları da kapsıyor. Eğer bizim askerlik borçlanmamız ya da diğer borçlanmalar iki bin öncesi ise bir kere emekli olacağız. Lütfen bu süreleri borçlanın. Emekli aylığınıza katkısı var. Ne kadar olacağını da hesaplıyoruz. Eğer bizlere, benim İzmir'de ofisim var ama Türkiye'ye, hatta dünyanın her yerine danışmanlık veriyorum. Adımı soyadımı Google'dan yazıp bunu bize hesaplatabilirler.
Evet, peki. Şimdi pandemi dönemi borçlanma hakkı olacak mı demiş. Bunu birçok izleyicimiz sormuş. Merak edilen konular arasında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi kısa çalışma ödeneği aslında çalışma hayatımızın içinde olan ama çok kullanılmayan bir şeydi. Pandemi döneminde zorunlu olarak herkes e, izne çıkarıldı ve o dönemin e, primleri yatırılmadı. Şimdi oldukça uzunca da bir süre sürdü. İnsanların emeklilik için ihtiyacı olan prim günlerini işveren yatırmadığı için o süreleri emeklilikte değerlendiremiyorlar.
Hı hı.
Bunun özellikle e, iktidarın, yani hükümetimizin çıkaracağı torba yasada yer almasını bekliyoruz biz. Çünkü bu hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına girecek olan bir paraya işaret, hem de o kişilere zorunlu olarak çıkarıldığı için bu sürelerin borçlanma imkanı olarak verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Torba yasayı beklesinler. Bugün yarın bence bu e, çıkacak.
Evet. Peki şimdi
Ben ümitliyim buradan.
E, E Y T'de aslında bir yeni bilmece daha var. Onu da iletelim. E, şimdi on sekiz yaş öncesi prim yatıranlar E Y T'den nasıl yararlanacak? Yani on sekiz yaşından önce sigortalı çalışanlar da E Y T'li olabilecek mi?
Hı hı. Şimdi şöyle, biz on sekiz yaşı özellikle sigortalılık süresinde bizim için önemli. Yani bir kişi on altı yaşında da, on yedi yaşında da, hatta on beş yaşında da ilk sigortalılığı başlayabilir. Eğer bu staj ve çıraklık değilse ilk sigortalılığı, emeklilikte başlangıç tarihi olarak bu süreyi alacak bütün E Y T'li kardeşlerimiz. Yani orada yaş önemli değil. O tarih onun işe girdiği tarih.
Hı hı.
Eğer bu sekiz Eylül doksan dokuzdan önce ise evet E Y T'li. Fakat sigortalılık süresini hesaplarken biliyorsunuz üç tane şart var. Sigortalılık süresi, prim günü, yaş. Sigortalılık süresi kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl. Sigortalılık süresini hesaplarken on sekiz yaşı doldurduğu tarihin üstüne yirmi yıl ekleyecek. Eğer on sekiz yaşını iki bin yılında doldurduysa ama ilk girişi sekiz Eylül doksan dokuz öncesi ise bu kişi E Y T'li.
Hı hı.
iki binden yirmi yıl üstüne ekleyecek, kadınsa iki bin yirmide bunun sigortalılık süresi dolacak. Erkekse iki bin yirmi beşte dolacak. Ama kesinlikle E Y T'li, yani E Y T'li olmasına bir sorun yok.
Evet. Peki E Y T için eksik günler nasıl tamamlanabilir Sayın Ete?
Eksik günler için beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci maddesinde nasıl borçlanacağımız yazıyor. Bizde sigortalılık süresinin toplu ödemesi diye bir kavram mevzuatımızda yok.
Hı hı.
Yani benim emeklilik yaşım geldi, bin günüm eksik, hesaplasın Sosyal Güvenlik Kurumu, ben o bin günü ödeyeyim de emekli olayım diye bir şey yok. Eğer biz başta askerlik, doğum, yurt dışı borçlanma, e, fakülte sürelerinin borçlanılması, doktora sürelerinin borçlanılması gibi, avukatların staj borçlanması gibi borçlanmalarımız yoksa toplu ödeme yapamayız. Sadece Bağkurluların özellikle iki bin sekizden sonraki ödenmeyen sürelerini kurum bir süre vererek sildi. Sadece onların canlandırıp onları toplu olarak ödeme imkanı var. Onlar için de Aralık ayını işaret ediyorum ben. Aralık ayından önce geçmişte Bağkur borcu olup bunu ödemediği için günleri silinen ve bu günleri ödeyerek emekli olacak kişilerin Hem E Y T'yi hem meclisi çok iyi takip etmesi lazım. Bu ödemeyi yapacaksa bile Aralık on beşte bununla ilgili bir harekete geçmesi gerekir. Önerimiz bu olur.
Evet. Ee, şimdi tabii formüllü olarak mı formülsüz mü çıkacak? Aslında buna başta yanıt verdiniz ama herhalde izleyicimiz kaçırdı. Çok kısa da değinelim. Diğer bir yorum ise şu şekilde gelmiş. Deprem mağdurları olarak çadırda yaşam mücadelesi verirken bu yasayı sessiz sedasız çıkardılar. Bizler daha sonra işe başladık ama bir gün bir aylık kaçırdık bu kapsamı. Kapsam genişler mi dediniz? Bunu da aslında yanıtladık. Siz çok ihtimal vermediğinizi söylediniz ama çok kısa bu ikisinin de üstesinden geçelim. Yeni sorular var.
Ben e, kendi düşüncem de bu. Olacak şey de olursa ancak böyle olur. Çok gerçekten önemli olur. Devrim niteliğinde bir şey olur. Sadece o bölgede depremden zarar görenlerin eğer başlangıcı sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra ise sadece o bölgede çalışanlara bu hak verilebilir. Kapsam eğer Türkiye geneline yayılırsa, yani otuz bir on iki doksan dokuza kadar olan herkese E Y T kapsamına alın derse, bu sefer bir bir iki binden itibaren giren herkes bu kapsamın içinde değerlendirilmesi lazım.
Hı hı.
E biliyorsunuz sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra emeklilik yaşı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmışa çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir beklentim açıkçası benim yok. Çünkü bunun sonu da yok. Ama o bölgede hakikaten bu depremde zarar gören, depremde çalışma e, tarihi ileriye atanlar için sadece o bölgeye has bir düzenleme yapılabilir. E, diğer sorunuz da e,
Formüllü mü, formülsüz mü çıkacak demişler.
Heh. Şimdi şöyle, formüllü bir şey zaten ne E Y T Federasyonu kabul eder ne bizler kabul ederiz.
Hı hı.
Bakın mağduriyet bir günlük iki günlük bir mağduriyet değil.
Evet.
Bu tarihte çıkan deprem esnasında herkesin daha kendi canının derdine düştüğü bir esnasında çıkan bu kanun zaten çok hatalı bir kanun. Hiçbir vatandaşın aleyhine geriye doğru kanun yürümez. Dolayısıyla burada bir formül yok. Yani bakanlık bundan sonra ya biz sizin yaralarınızı sarmak için efendim bir de yaş koyalım, üstüne bir de gün koyalım. Bu açıkçası E Y T için e, çözümsüzlük demek. Bununla ilgili de e, hem Altılı Masa hem diğer e, muhalefet partileri dedi ki biz e, seçim sonucunda gelirsek masaya sizin E Y T'yi formülsüz olarak çözeceğiz. Durum böyleyken ben e, hükümet yetkililerinin, Çalışma Bakanlığı'nın böyle bir hata yapmayacağını düşünüyorum. Bütün E Y T'lileri sokağa dökerler.
Evet. Peki şimdi e, sorularımız gelmeye devam ediyor. E, süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama onu da belirtelim efendim. Varsa sormak istedikleriniz iletebilirsiniz. Sigorta başlangıç on beş Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz. Yaş elli.
Uzman usta öğretici borçlanma hakkım var. Eksik günleri borçlanarak ödeyip E Y T kapsamında hemen emekli olabilir miyim demiş efendim izleyicimiz.
on beş Ekim doksan dokuz öncesi ise bu süreler borçlanarak sekiz Eylül doksan dokuz öncesine taşıyabiliyorsa evet.
Hı hı. Evet.
Borçlanmasını hemen yapsın. Bu durumda olanlar, yani sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra girişi olup da borçlanmalarla daha önceki bir tarihe gelenler. Çünkü bizim e, borçlanmalarda şöyle bir hakkımız var. Eğer ilk sigorta girişimizden önceki bir süreyse bu, o süreleri satın alarak geriye gidebiliyoruz. Bunların borçlanması için de lütfen e, bu durumda olanlar beklemesin. Bakın bu yasa çıktığında borçlanmalarla geriye gidenlerin emeklilik başvurusunu kabul etmiyoruz diyebilirler. Borçlanmaları bu kişiler için e, kurum yazacağı küçücük bir maddeyle, okunması çok zor olan küçücük maddelerle e, bunu dışında tutabilir. Ne yapacaksanız bu borçlanmalarla geri gelme konusunda lütfen hemen şimdi yapın. Mesela bu seyircimize şiddetle gidip hemen başvurmasını ve bu parayı ödemesini öneriyorum.
Hı hı. Evet, peki. E, şimdi Fevziye Hanım sormuş. bir sıfır üç doksan dokuz girişliyim demiş. beş bin beş yüz on günlük sigortalıyım. Bir bayan olarak E Y T'li miyim demiş efendim kendisi.
Evet, E Y T'li.
Hı hı.
Ee, onun yirmi yıllık süresi de doldu. bir Mart doksan dokuz girişli olduğu için de beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne tabi. Ee, E Y T yasası formülsüz çıkarsa emekli olur.
Evet, peki. E şimdi tabii E Y T ile birlikte Dilek Ete Sayın en çok merak edilen konulardan bir tanesi de aslında hak sahibi kişinin çalışmaya devam edip edemeyeceği konusu. Yani E Y T kapsamında olan kişiler daha sonra E Y T'li olduktan sonra çalışmaya devam edebiliyor mu?
Ee, bu da benim e, tepki alan açıklamalarımdan biri. Daha E Y T böyle konuşulmaya başlandığında söylemiştim.
Hı hı.
Şimdi bizim e, iki bin sekizde e, beş bin beş yüz on sayılı kanunun içeriğine baksanız bunu direkt görürsünüz. İlk defa sigortalılığı iki bin sekizde başlayan birisi emekli olduktan sonra hem aylığını alıp hem çalışamayacak. Yani bu o beş bin beş yüz onla yürürlüğe girdi. Şimdi yapacakları bu düzenlemede şunu diyebilirler. E Y T'de emeklilik e, imkanı elde edenler emekli aylığı bağlandıktan sonra çalışmasına izin vermiyoruz diyebilirler. Bunu çünkü iki bin sekizde beş bin beş yüz onun içinde var, mevzuatta var yani. İlk defa iki bin sekizde girenler emekli aylığı bağlandıktan sonra çalışırlarsa emekli aylığını durduracaklar.
Hı hı.
Biz bunu E Y T'lilere de yaptık diyebilirler. Ama bakın bu oldukça büyük bir hata olur çünkü kayıt dışını arttırır. Şu anda E Y T'lerin de olumsuz etkilendiği aylık bağlama oranlarını iki bin sekizde yine bu beş bin beş yüz on sayılı kanunla düşürdükleri için çoğu E Y T'li kardeşimiz zaten kayıt dışı çalışmayı tercih ediyor. Çünkü Maaşlar çalıştıkça düştüğü için asgari ücretle çalışan birisi için herkes ya kayıt dışı çalışayım, benim emekli aylığım düşmesin formülünü seçiyor. Şimdi bir de aynı şeyi E Y T'dekilere yap- yaparlarsa kişi E Y T'den yararlanır, emekli olur.
Hı hı.
Ondan sonra çalışmaya devam eder. Çünkü bu maaşlarla, hani bu kadar düşük aylıklarla bir kişinin çalışmaması mümkün değil. Evini kim acaba üç bin lirayla dört bin lirayla geçindiriyor ki? Yani ekonomik olarak emekliyi rahatlatmadan şöyle bir on beş bin lira en düşük emekli aylığını on beş bin lira seviyesine çekmeden kimse çalışma hakkını elinden alamaz. Alırsa kayıt dışı olur, kuruma para girmez. Bizim zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ana sorunlarından biri bu. Toplanan primlerimiz az. Bu yüzden de emekli aylıklarını belirli bir seviyeye bir türlü çıkaramıyorlar. O aktüerya tekniğin, aktüerya hesaplaması sistemini bozdukları için.
Evet, peki. Ee, Sayın Ete, Ömer Özalp sormuş. dört bin yedi yüz elli dokuz nolu yasa iki bin ikide çıktığında dört bin dört yüz kırk yedi nolu yasa hükmünü kaybetmiş olmuyor mu aslında demiş.
Hayır, olmuyor. Neden olsun ki? O orada duruyor. Zaten öyle bir şey olsa e, hiç bu E Y T ile ilgili e, konuyu taşımamıza gerek kalmayacaktı.
Evet, peki. Ee, şimdi son soruları alacağım, izleyicilerimize iletelim çünkü süremizin de sonuna geliyoruz.
Demin sorduğunuz soruya bir ekleme yapacağım.
Tabii, buyurun.
Şimdi biliyorsunuz altı yüz doksan altı sayılı K H K'nın yüz yirmi yedinci maddesinde şöyle bir şey var. Taşeron işçiler kadroya geçtikten sonra eğer emeklilik şartlarını taşıyorlarsa zorunlu emekliliğe sevk ediliyorlar. Şu anda en çok gelen sorulardan biri de o. Biz taşeron işçiydik, kadroya geçtik. Şimdi E Y T yasası çıkarsa emekli olacağız. Biz bunu istemiyoruz çünkü alacağımız emekli aylığı şu anki çalışma maaşımızdan düşük.
Hı hı.
Buna da kesinlikle bir düzenleme yapılması lazım. Başta işçi sendikaları olmak üzere zorunlu olarak emekliliğe sevk edilmek aslında anayasal bir hakkın elinden alınması demek. Çünkü nasıl diğer statülerde kişi isterse emeklilik dilekçesini veriyor, kimse zorlanmıyorsa, ancak yaş haddinde devlet memurlarında oluyor, altmış beş yaşı geçtikten sonra e, zorunlu olarak emekliliğe sevk ediliyor. E, bu e, K H K ile altı yüz doksan altı sayılı kanunla kadroya geçen işçilere de yapılacak olan bu haksızlık, eğer öyle olursa hepsi zorunlu olarak emekli olacak. Bence e, bu düzenlemeye de bakanlığın özellikle önem göstermesi lazım. Bu taşeron işçilerin belki de bu konuda e, bir baskı unsuru oluşturmaları gerekiyor meclis üzerinde.
Peki. Ee, şimdi Emirhan Gündüz sormuş. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. bin dokuz yüz doksan S S K girişliyim. altı bin üç yüz günüm var. E Y T'li miyim demiş.
on dört yaşında girmiş. Eğer on dört yaşında ilk sigortalı olduğu tarihte barkodlu hizmet dökümünü aldığında karşısında prim günü yazıyorsa evet E Y T'li.
Hı hı.
on dört yaşında olması hiçbir şey değiştirmiyor.
Evet, peki. E, şimdi on bir bin dokuz günle daha yeni emekli oldum demiş bir izleyicimiz. Yaş şartı kalkarsa yedi yıl bekletilmenin karşılığını verirler mi?
Evet. Bu da sorulan. Ben de E Y T'liyim. iki bin on dokuzda emekli oldum. Şimdi e, sevgili dinleyiciler, eğer dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun iptal olursa, tüm maddeleriyle iptal olursa, bütün E Y T'lilerin emekli olanlar dahil dava açma hakkı var.
Hı hı.
Kurum bunu iki şekilde düzenleyebilir. Bu yasayı tamamen iptal etmez, yeni bir düzenleme önümüze çıkarır ve der ki şu tarihten sonra E Y T'liler e, şu şartları taşıdıklarında emekli olacaklar. Bu durumda bizim bir hakkımız ne yazık ki olmuyor. Yani geçmişte E Y T'li olup da emekli olanların olmuyor. Ya da ikinci formül, bizlerin emekli aylığında bir iyileştirme yapabilirler ki bence bu en doğrusu olur. Birçok davanın da önüne geçmiş olur. Ee, ben eğer dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun bütün maddeleri iptal olursa ilk dava açacaklardan biriyim. Böyle seri bir sürü de dava açılır. Bunu herhalde Sosyal Güvenlik Kurumu, e, Çalışma Bakanlığı düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Yani
Evet, peki. E, şimdi son sorumuzu iletelim efendim sizlere. Yaş kırk dokuz, prim on bin yüz. E, maaşım sorguda on yedi bin beş yüz T L görünüyor. Askerlik bin dokuz yüz doksan altı, yani on sekiz ay askerlik ödemesi yapmalı mıyım demiş kendisi efendim.
on yedi bin beş yüz lira değil mi Kübra Hanım aylık?
Evet.
Bence yapmalı. Yani ne kadar artış yaptığını görmek istiyorsa, dediğim gibi başta da söyledim, hesaplatılır ama şu anki haliyle bile anlattığında e, toplam gününü bir daha söyler misiniz Kübra Hanım?
E, hemen söylüyorum efendim. Bir dakika, yaşı kaybettim. on bin yüz. Yani şunu soruyor.
Yani günü de çok.
Evet, yani maaşımda bir artış olur mu askerlik ödemesi yaparsam diyor.
Kesinlikle olur.
Evet, bunu da belirtmiş olalım.
Kesinlikle olur.
Evet, tabii ki de sorularımız aslında çok var ama yayın süremiz kısırlı. Bizler çok sık şekilde bu yayınları yapmayı sürdüreceğiz efendim. Dilek Ete de bana eşlik edecektir. Kafamızdaki her soruya E Y T hakkında yasa çıkmadan önce yanıt vermeye çalışacağız ama şimdilik not, noktalamak durumundayım. Sayın Ete, var mı eklemek istedikleriniz?
Herkesin hizmet dökümünü alıp özellikle son yedi yılına bakıp özellikle Bağkurların e, bu iki bin on dokuza dokuz sayılı bir genelge yayınlandı. Biraz araştırmacı olarak durumlarını netleştirmelerini istiyorum. Çünkü son altmış güne girmek üzereyiz. Artık aralığın sonuna bile kalmadı. Yani daha doğrusu son bir ay diyelim buna. Aralıkta artık bunun bütün etkilerini görürüz.
Hı hı.
E, hala daha ben E Y T'li miyim, değil miyim, acaba ne kadar aylık alacağım, bunları sorgulamayanlar varsa lütfen bu sorgulamaları yapın. Borçlanmalar altmış dokuz nokta sıfır iki lira. Bakın asgari ücrete çok ciddi bir artış bekliyoruz. Borçlanmalar tamamen buna endeksli.
Evet.
yüzde kırk zararınız olur. Bunlar için en azından başvurularınızı gerçekleştirin. Ben de teşekkür ediyorum Yeniçağ T V e, ailesine tamamında, başta siz olmak üzere böyle yayınlar yaparak herkesi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederiz efendim. Hoşçakalın. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından E Y T hakkında gündemi değerlendirdik. Masada yatırılan konuları konuştuk ve izleyicilerimizin sorularını cevaplamaya çalıştık. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Şimdilik hoşçakalın.